Kahramanmaraş İstiklalspor nokta org nokta tr'yi açtığımızda karşımıza bu geliyor. Kayıt ol tarafından başlayalım. Benim bilgilerimi girerseniz. Sağ en üstte Şems Sezal yazıyor. Artık kombine alt tarafıyla başlayabiliriz. Şimdi tarafımıza e, Güney kırk altı tribünü kategori dört, üç, iki, bir ve e, Güney V I P, ön V I P şeklinde satışa sunduk. yirmi beş yirmi altı sezonunu seçiyoruz. E, Güney V I P'den şey yapabiliriz. İlk e, kombinemizi inşallah alabiliriz. A'dan başlayalım. Bir adet temsili bilet alın oradan. Sepete ekledim. Çok basit arayüzler bakın. Şehrimize özel bu V I P'de kırk altı bin T L'den zaten satışa başlamıştık. Duyurmuştuk kulübümüzden. Ödeme kısmına geçebiliriz. Kart numarası şeklinde o işlemi onayla diyelim. İnşallah limitim vardır beş bin.
Yani onu düşündüğünü düşünüyorum.
Evet, şükürler olsun ki ilk kombineyi almanın haklı gururumu yaşıyorum.
<laughs> Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Bravo.
Sitede biletlerim kısmından da e, kombinemi şey yapabilirim. Evet, hedefe indir.
Birazdan bir sürprize hediye edeceksin galiba.
Yani o, evet.
Birine hediye edecek mutlaka.
Güney V I P'deki ilk bileti bu şekilde aldım. Gayet e, arayüzü basit. Ve zaten Güney kategori dört üç iki bir ön V I P, V I P koltuk adetleri belli. E, T L tutarları belli. Yaklaşık elli milyon T L'lik kombinelerin tamamı satıldı. bin sekiz yüz adet bir kombine var. elli milyon T L'lik bir gelir öngörüyoruz. Geçen yıl stadyumla alakalı zaten hiçbir gelirimiz yoktu. Ee, inşallah e, vatandaşlarımıza güveniyoruz. Yani e, bir milyon iki yüz binlik bir şehirde bin sekiz yüz adet kombineyi satarız diye düşünüyoruz. Bu e, linkleri de her yerde paylaşarak e, en azından başkanımızın dediği gibi şehir dışında, yurt dışlarında yaşayan vatandaşlarımızın da desteklerini bekliyoruz. E, tribünün kuzey kısmını e, hiç e, kombineye dahil etmedik. Yaklaşık iki bin e, orada da biletimiz var. Onları da inşallah maç günü satacağız.